Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün dostlarıma selamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayanlar için kanalıma abone olmalarını, videolarımı beğenmelerini ve sosyal medyada paylaşmalarını rica ediyorum. Şimdi videoma başlayalım. Türk medyası hepinizin bildiği üzere Batı medyasının etkisi altında yayınlarına devam ediyor. Özellikle bazı medya hiçbirimizin halk olarak hoşuna gidemeyeceği yandaş medya olarak biliniyor ve bu medyamızda 2'ye 3'e sizin de bildiğiniz üzere ayrılmış durumda. Bunlar nasıl, hangi taraftalar sizlere açıklamak istemiyorum. Hepinizin bunu bildiğini kabul ediyorum. Konum videoma giriş yaptığım üzere Türk medyasında yer almayan bir haber ile ilgili olacak. Türk medyası sizin de bildiğiniz üzere medya deyince hep yazılı basın aklınıza gelmesin. Televizyonları da buna dahil ediyorum. Eski bir reklama benziyor. Yok birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı Bankası'yız şeklinde haberler yaparak adeta birbirlerini taklit ediyorlar rekabet adı altında. Ön sayfalarda veya ön haberlerde, ana haberlerde kim kimle dövüşmüş, kim kim neyin altında kalmış, işte kimi köpek ısırmış, kimi ne yapmış gibisince ilk manşetlik olmayan haberleri manşete taşıyorlar. Bu haberler değersizdir demek istemiyorum. Bu haberlerin yeri manşet haber değildir arkadaşlar. Gazeteleri ele alırsak bunlar ikinci, üçüncü sayfa haberleridir. Birinci sayfa haberleri bütün halkımızı ilgilendiren haberler olması gerekir. Bu basın ahlakı olarak bu onların medya mensuplarının, medya sahiplerinin bilgisi olması gerekir. Ama nedense rekabet adı altında dedikodu haberlerini, insanlara yararı olmayan, kamu yararı olmayan haberleri, Türkiye'yi kapsamayan haberleri ne yazık ki ön sayfalarına veya ana haberlerinin ilk haberleri arasına alıyorlar. Neyse, konum Türk medyasının nasıl çalışması gerektiği veya onlara ahlak dersi vermek gibi bir niyetim yok. Kendi konuma geçiyorum. Burada büyük Batı medyasının da yazmadığı bir haber dikkatimi çekti. Dünya Batı'dan da ibaret değil ama bu şekilde dünyanın da nasıl bölündüğünü, kutuplaştığını biz Türkiye'dekiler olarak hiç kimse maalesef kendi dünyamızda olduğumuz için bilmiyoruz. Batı dünyası da öyle, Avrupa dünyası da öyle maalesef. Haber bütün Türkiye'yi ilgilendirdiğini ve ilginizi çekeceğini sanıyorum. Daha doğrusu ilginizi çekmesini istiyorum. Hepinizin bildiği üzere Ukrayna'da büyük bir bilek güreşi yapılıyor. Bu bilek güreşinin Finlandiya, İsveç ve Türkiye'ye yayılması da bekleniyor. En azından bu risk var. Diğer bir risk ise dünyanın öbür ucu Çin, Tayvan çatışması, hatta Japonya'da bu işin içine girebilir. Avustralya'da bildiğiniz üzere bir birlik kurdu Amerika. Yani 3. Dünya Savaşı çıkma riski çok yüksek bu menfaat savaşları yüzünden. Bu menfaat savaşlarında bunlardan dışlanan, yani menfaat savaşlarında menfaatlerden dışlanan Rusya, Putin bildiğiniz üzere ağır ambargolar altında, Batı ağır ambargolara buna Putin'e uyguluyor. Türkiye nadir ambargo uygulamayan ülkelerin arasında. Ama Batı'nın uyguladığı bu ambargolar kendi ayaklarını kurşun sıkmaya da biraz benziyor. Çünkü Amerika'nın baskısıyla Avrupa devletleri bunu yapmak zorunda kaldılar. Hepinizin bildiği üzere Putin 2014 yılında Kırım'ı işgal etmişti. Yani bu savaşlar uzun yıllar önce başladı diyebiliriz. Dozu yavaş yavaş arttırılarak devam ediyor. Suriye bunlardan bir tanesi, Libya bir diğeri ve en son olarak da Ukrayna ve ondan sonra da Baltık ülkeleri, Finlandiya, İsveç diye sayabiliriz maalesef. Kırım'ı işgal ettikten sonra Rusya'yı G8 ülkeleri grubundan attılar. Daha doğrusu üyeliğini askıya aldılar. Kimine göre Rusya daha sonra kendisi bu gruptan çıktı, kimine göre ise atıldı. Ama Rusya hala G20 zirvelerine katılıyor. G20 zirveleri ülkeleri farklıdır. Bunu biliyorsunuz. Rusya'yı oradan da büyük ihtimalle dışlamak, atmak istiyorlar. Çünkü ambargoları hepiniz biliyorsunuz. Gaz alımını durdurdular, petrol alımını durdurdular, bütün ilişkileri dondurdular. Ama Avrupa o kadar göbeğinden bağlı ki Rusya'ya bu benzini, daha doğrusu akaryakıt, enerjiyi, daha doğrusu enerji demek daha doğru, hepsini kapsadığı için enerjiyi başka yerden 3-4 kat maliyetli almak zorunda kaldı. Ambargoyu yiyen Rusya mı oldu? Acaba ambargoyu uygulayan Avrupa ülkeleri mi oldu?
Bu soruyu sormak gerek. Çünkü Avrupa'da benzin neredeyse 3 euroya dayandı. Çok geçmeden 3 euro benzin, akaryakıt arabamıza almak zorunda kalacağız. Şimdiden 2,70 euroya alıyoruz. Bizi ilgilendiren tarafı ise bu hamlelerden sonra Rusya yapılan habere göre Batı basınında ve kendi bizim basınımızda, medyamızda yer almayan haberlere göre Rusya kendi G8 ülkelerini kuruyor. Yapılan haberin kaynağı olarak Rus Duması gösteriliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve Kanada ekonomilerinin, yani Rusya'ya ambargo uygulayan bu ekonomisi büyük ülkelerin kendi ekonomileri, kendi yaptıkları yaptırımlar altında çökmeye devam ediyor. Amerika'nın bu hamlesi ekonomik ilişkileri bozması, dünyadaki yeni fırsatlar dünyada ortaya çıkarıldı iddia ediliyor ve bunun da oluşmasını kendi elleriyle sağlamıştır deniliyor. En azından Türkiye yaptıkları ambargolar bizim savunma sanayimizi geliştirmesi gibi diyebiliriz. Bu kaynak gösterilen habere göre yaptırıma katılmayan ülkeler Türkiye, Çin, Hindistan, Rusya, Endonezya, Brezilya, Meksika ve İran. Bunların gayri safi gelirleri bu eski blokun, yani bu güçlü Batı blokunun %24.24 önünde, yani daha fazla. Böyle olunca da Amerika'nın bu hamlesi Rusya'nın yeni bir G8 oluşturmasını ittiğini, kendi elleriyle ittiğini söylüyor. Bu haberlerin gerçekliğini bilemeyeceğim. Ama sonuçta medya istihbarat savaşı da olsa böyle haberleri yayınlamaya devam ediyor. Batı medyası bunu yazmıyor, Türk medyası da yazmıyor. Belki de bu istihbarat savaşlarının veya algının bir parçası da olabilir. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyorum. Bu konuları medyamızda işlenmesi gerekirdir diye düşünüyorum. Sonuçta Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini nasıl bizim medyamızın işlemediği olduğu gibi bu YouTube videosunu, bu böyle konulu bir YouTube videoyu ilk yapan kişiler arasında ben vardım ve ondan bir hafta sonra Erdoğan güzel bir çıkış yaparak bu tartışmayı başlattı. Medyamız bu tartışmayı yapmak zorunda oldu. Ama bizim medyamız eğer araştırmacı gazetecilik bunu gerektiriyorsa daha önceden bu haberleri yavaş yavaş araştırması ve yayınlaması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama maalesef medyamız Batı medyasının olduğu gibi onun yörüngesinde çalıştığı ayan beyan belli oluyor diye düşünüyorum. Bu Rusya'nın oluşturmaya çalıştığı G8 ülkelerini tekrar saymak istiyorum. Çin, Hindistan, Rusya, Endonezya, Brezilya, Meksika, İran ve Türkiye olarak sayılıyor. Putin'in veya dünyanın diğer bir kutbunun bu hamlesi karşısında Batı kutbu, Batı grubu bakalım neler yapacak. Merakla bekliyoruz. Öyle görünüyor ki dünya ikiye çoktan çoktan bölünmüş. Sadece şimdi uygulaması yapılıyor. Kağıt üzerinde planlar hepsi hazır. Uygulamaya geçmişler ve öyle görünüyor. Eğer biz Doğu grubunda, Doğu kutbunda yer alıyorsak Türkiye'nin buna hazırlanması lazım. Halkımızın da hazırlanması lazım. Umarım bu bölünme, bu kutuplaşma daha az savaşlarla, daha az can kaybıyla olur diye düşünüyorum. İnşallah bizi daha kötü günler beklemiyordur. Basının, medyanın bizi bilgilendirmesi, bunları gündemde tutmasının yararımıza olduğunu tekrar ediyorum. Bu ülkeden ekmek yiyen medyanın da bir şekilde sorumlulukları olduğunu ve her şeyi paraya bağlamaması, kazanca bağlamaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle muhalefete hiç girmek istemiyorum. Siyasi partilere biliyorsunuz. Siyasi partilerde görev yapan, koltukları işgal eden kişilerin en iyi bildikleri iş, o koltuklara sahip olduktan sonra o koltuklardan nasıl kalkmamaları, nasıl onları korumaları ve savunmaları en güzel örneğini biliyorsunuz. Ana muhalefet partimizde görüyoruz, duyuyoruz. Liyakat diye bağıran insanlar <laughs> maalesef kendilerinin liyakatla o işi, o göreve gelmemişler. Bu bütün partiler için geçerli. Ben sadece bir örnek verdim. Bu demek olmuyor ki iktidar partisi dört dörtlük, diğerleri dört dörtlük. Gene aynı reklamı söyleyeceğim arkadaşlar. Örnek olarak yok birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı Bankası'yız. Bir videomun daha sonuna geldik. Sabırla videomun sonuna kadar seyrettiğiniz ve beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize tekrardan selamlar. Aktif olun, mutlu olun, takmayın dünyayı. 3 günlük ömrümüz var. Değmez diyorum. Hoşça kalın.